Merhaba arkadaşlar, 14 Ağustos Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 22.15'te İspanya La Liga'da Atletico Madrid evinde Granada'yı konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara form durumu açısından baktığımızda Atletico Madrid son karşılaşmada Granada ile golsüz berabere kalmıştı. Deplasmanda Granada 2-1 kaybetmişti. Deplasmanda Granada'yı 2-1, kendi evinde ise 6-1'lik ve 1-0'lık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı Atletico Madrid. Atletico Madrid'de Granada arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 20'de İsveç Allsvenskan'da Mjällby evinde Malmö'yü konuk ediyor. Mjällby'nin form durumuna baktığımızda Varberg'e 3-0 yenmiş, Djurgården'a 1-0 kaybetmişti. Sirius'u 3-2 mağlup etmiş, Norrköping'e 2-1 kaybedip Malmö'yü deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı Mjällby. Malmö'nün form durumuna baktığımızda Halmstad'ı 3-0, Värnamo'yu 3-1 yenmiş, AIK ile 0-0 golsüz berabere kalıp Djurgården'ı 2-0, Mjällby ise 2-1 kaybetmişti Malmö. Mjällby ile Malmö arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 2.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça